Evet, Türkiye Gıda İhlalleri listesinde birinci sırada yer alıyor. Detaylarını Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Uğur Toprak'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Çok net bir giriş yapalım. Pestisit nedir? Önce bunu bir öğrenelim istiyorum. Neden gıda maddelerinde sürekli pestisit çıkıyor? Bu bir ilaç mıdır, nedir? Bunu bir soralım. Ardındansa olayın detaylarına gireriz.
Her ne kadar tarım ilacı dense de bu bir tarım zehridir. Gıdaların üretilirken, daha doğrusu birincil üretimde tarımsal bitkisel üretim yapılırken kullanılan ilaç diye tabir edilen zehirdir. Bunu sürekli kullanmak zorunda mıyız? Tabii ki her pestisitin bir kalıntısı mutlaka oluyor. Bunların belli bir yarılanma ömrü var. Ne zaman kullanılması gerektiği, hasattan ne kadar önce kullanılması gerektiği, ne kadar kullanılması gerektiği ile ilgili çeşitli kriterler var. Ama tabii ki bunlarla ilgili de ilgili mesleğimiz ziraat mühendislerinin yeterli istihdam ve onların bilgi birikiminden faydalanmadığı için burada da sıkıntılar yaşanıyor. Yasak olan pestisitler var. Tabii ki her ülkenin kendine göre standartları var. Eğer yasak olan bir pestisit bizim ülkemizde, dışarıda yasak olan bir pestisit bizim ülkemizde kullanılabiliyor. Doğru zamanda kullanılmayabiliyor. Hasata çok yakın <clears throat> kullanıldığı zaman hasat ettikten sonra yarılanma ömrünü tamamlamadığı için üzerinde yüksek miktarda kalıntı bırakılıyor. Ve tabii bunların büyük bir çoğunluğu da halk sağlığına, gıda güvenliği etkileyerek halk sağlığına da problemler yaratabiliyor. Bizim biraz buradan çıkmamız gerekiyor. Çünkü agroekolojik tarımı biraz dönmemiz gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Biz çünkü her kullandığımız tarım ilacı denilen bu pestisit ya da herbisitler canlılar için bunların pestisit ya da herbisit kullanımı başka bir şeyin kullanma gereksinimi de doğuruyor. Daha doğal yöntemlerle de bu işler yapılabilir. Biraz o taraflara dönüp çevre dostu uygulamalara dönmek lazım. Çünkü bu sadece gıdayı değil, yani toprağı kirletiyor, suyu kirletiyor ve birçok şeyde aslında uçarak kullanmasanıza yan arazinizdeki gidebiliyor gibi birçok problemi de aslında beraberinde doğuruyor.
Hı hı. Tabii şimdi geri gönderilen bazı ürünler var. Örneğin kuru incir geri geldi en son. Fransa'dan gelmişti. Domates de mandalina da görüyoruz. Peki bunlar Türkiye'ye geliyor. Ne yapıyorlar? Bunu tekrar acaba pazarlarda, marketlerde halka sunmaları mümkün mü? Yoksa biz imha mı ediyoruz? Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Şimdi normal şartlarda bununla ilgili RAS sistemi denen Avrupa Birliği'nin kendi tüketicisini koruduğu bir sistem var.
Hı hı.
Bu sistemle birlikte bu ürün yurt dışına gittiği zaman direkt gerekli analizleri yapılıyor. Bunlar sizin yaptığınız analizleri de maalesef kabul etmiyorlar. Maalesef diyorum ama aslında doğru bir yöntem. Çünkü bizde de bu işin layığıyla yapılması, gerçekten olanların yazılması ile ilgili de bir takım sıkıntılar var. Ve Türkiye'nin güvenilirliği maalesef bu konuda çok düşük. Düşük olduğu için de kendi yurtlarına Avrupa Birliği'ne giren her ürünün analizleri yapılıyor ve bu analizler sonucunda da olması gereken değerin üzerindeki ürünleri için bir işlem uygulanıyor ve RAS sistemi Rapid Alarm diye geçer, hızlı alarm sistemi gıda için.
Hı hı.
Bu da bütün ülkelere Türkiye'den gelen veya şu ülkeden gelen bu üründe bu tespit edildi diye bilgi geçiliyor.
Hı hı.
Şimdi orada yapılabilecek şey bazen direkt orada imhası gerçekleşebiliyor ürünün, hiç ülkeye dönmeden. Orada da bu üründeki sıkıntı nedir? İşletme, yani onu ihraç eden firmanın beyanı bazen esas kabul edilebiliyor. Bu biraz sıkıntı yaratabiliyor. Eğer başka bir ülkenin o standartlar, yani çıkan değerler başka bir ülkenin standartlarına uygunsa direkt hiç Türkiye'ye gelmeden başka bir ülkeye satışı gerçekleşebiliyor. Eğer uygunsa Türkiye'ye gelip Türkiye'nin standartlarına uygunsa burada satışı gerçekleşebiliyor. Uygun değilse de burada da imhası gerçekleşiyor. Ama burada en büyük sıkıntılardan bir tanesi ne yazık ki bakanlığın bu konuda şeffaf bir açıklama yapmaması.
Hı hı.
Yani şuraya bu ürünler gitti. Evet, bir raf sisteminde bu kadar ürünümüz çıktı. Bu ürünlerin bu kadarı şurada imha edildi deyip imha tutanaklarıyla birlikte maalesef kamuoyuyla paylaşılmıyor. Bunların da paylaşılması gerekiyor. Tabii son bir kez daha bir şey söylemek lazım. Biz hep hani yurt dışına giden ürünler gönderdik. Kriterlere uygun çıkmadı. Döndüğü zaman ülkede biz mi tüketiyoruz diye bir makul şüpheyle kafamızda var.
Hı hı.
Bunu çok haklı görebiliyoruz. Ama bizim biraz daha irdelememiz gereken şey, peki bu ülke topraklarında bizim için üretilen ürünlerde de bu yüksek miktarda pestisitler var mı yok mu diye biraz da aslında bunu sorgulamamız gerekiyor. Aslında bu RAS sisteminin bir benzerinin de mutlaka ve mutlaka Türkiye'de de uygulanıyor olması lazım. Bakanlık biliyorsunuz 1 Ekim'den bu yana taklit tağşiş listeleriyle ilgili bir açıklama yapacağı güvenilir gıda diye bir sistem kurdu.
Hı hı.
Burada taklit tağşiş ürünler ve sağlığa zararlı ürünler diye ikiye ayırdı. Uzun bir süre her gün yayınladı. Arada bir iki haftalık kopmalar oldu. Tekrardan şimdi yayınlamaya başladı ama burada sadece Hileli gıdalar yayınlanıyor. Bizim burada da mutlaka ivedilikle özellikle pestisit kalıntısı olanları, aflatoksin, okratoksin dediğimiz mikotoksinleri barındıran ki bunlar daha çok az önce bahsettiğiniz kuru incir, fındık, pul biber gibi birçok üründe aslında kurutma işlemi gören ürünlerde bunlara rastlıyoruz.
Hı hı.
Bunlar da ciddi bir zehirdir. Pestisit dışında bu ürünler de ülkeye sıkça geri dönüyor. Onlar bulunmaması gereken mesela salmonella son dönemde çok fazla çıkmaya başladı. Ondan dönen ürünler de var. Olmaması gereken mikroorganizmaların olduğu ya da olması gerekenden fazla bulunanların da mutlaka ifşa edilmesi lazım. Yani bakanlığın güvenilir gıdadaki iki butona mutlaka ve mutlaka üçüncüsünde ivedi bir şekilde eklemesi ve Türkiye'de üretilen ürünlerde de bizim yurttaşımızın tükettiği ürünlerde de bunların olup olmadığını bize şeffaf bir şekilde söylemesi gerekiyor.
Peki burada tüketici ne yapacak veya yapabilecek bir şey var mı? Şimdi pazara gidiyor, markete gidiyor, meyvesini, sebzesini alıyor. Hani ne yapabilir? Hani biz yani pestisiti sonuçta görebileceğimiz bir şey değil. Tüketiciye hangi sorumluluklar düşüyor bu noktada?
Ya burada aslında gene biz her şeyi milletten beklemeye geldik. Burada aslında olması gereken iş kesinlikle.
Devletin bir koruma alması.
Yani önceden her şeyi devletten beklemeyin deniyordu ama şu anda biz her şeyi milletten bekliyoruz maalesef.
Hı hı. Evet.
Devletin önce bu mekanizmayı kurması ve bu gibi ürünleri satışına izin vermemesi lazım. Bir kere hal yasasının düzenlenmesi lazım. Çünkü birçok şey aslında hale girmesi lazım. Hallerde analizlerini yapılıp daha sonra pazarlara ve diğer yerlere dağıtılması lazım. Burada ciddi sıkıntılarımız var. Burada herkes tarlasından hasat edip gelip bir yerlerde satabiliyor. <clears throat> Doğru ama bu bize çok doğal ürün gibi geliyor. Ama görmüş olduğunuz gibi ciddi problemleri buralarda da yaşayabiliyoruz. Yapmamız gereken şey, şey de bilmiyoruz. Hani pestisit kalıntısının ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani yeni o pestisit kullanılmış ve ondan sonra hasat edilmişse siz çok fazla bunu yıkasanız da o kalıntı o kadar fazla ki bundan kurtulmanız da çok mümkün değil. Ama en söyleyebileceğimiz iyi bir şekilde yıkanması ve kabuklu ürünlerin de kabuğunun soyulması. Özellikle yarık, çatlak gibi şeyler varsa üründe bunların da mutlaka tüketilmemesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bundan yaklaşık 3 sene önce maalesef küçük bir çocuğumuz, bir aile zehirlenmiş ve küçük bir çocuğumuz da hayatını kaybetmişti. Neden? Nar yüzüne. Çatlak bir narda Pestisit uygulanmış ve o pestisit narın içine işlemiş ve yendiği zaman da maalesef zehirleme ve ölümle sonuçlanmıştı.
Yani ölüme kadar varabiliyor pestisit.
Evet, yani yoğunluğuna göre, ne kadar kullanıldığına göre varabiliyor. Maalesef bunun durumla da karşı karşıya kaldık. Böyle bir ürün varsa da ya yıkadım ettim veya soydum demeyip direkt kullanmamak gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Veda etmeden bir uyarınız var mıdır tekrar veya belirtmek istediğiniz başka bir nokta? Çünkü halk sağlığını doğrudan etkileyen bir konudan bahsediyoruz. Herkes için geçerli ve çok büyük bir tehdit bu pestisit meselesi.
Burada <clears throat> dikkat edilmesi gereken iki şey var. Öncelikle sizin nezdinizde Flash TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Gıdada ciddi bir bilgi kirliliği var. Maalesef gıda bilimi konusunda eğitim almamış kişilerin çok fazla söylemleri insanların temel bilgi alma düzeyine gelebiliyor. Bu anlamda gıda bilimi konusunda eğitim almış biz gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri, veteriner hekimleri, su ürünleri mühendislerine söz verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yurttaşımız da bunları dinlemesi gerekiyor. Çünkü gıda bilimi konusunda bilgisi olmadan yapılan söylemler ciddi anlamda endişeye ve sıkıntılı durumlara da yol açabiliyor. İkincisi de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ivedi bir şekilde her ne kadar tasarruf tedbirleri deseler de gıda güvenliğinden tasarruf olmaz diyerek başta gıda mühendisi olmak üzere gıda kontrol görevlisi sayısını mutlaka arttırmaları gerekiyor. Denetimlerin etkin bir şekilde olabilmesi için bizlerin sayısının arttırılması lazım. Çünkü Sayın Bakan'ın da söylemleri şu kadar denetim yaptık, bu kadar firmayı denetledik diyor ama çalışan arkadaşlarımızın Tarım ve Orman Bakanı iş yükleri çok fazla, sayıları yeterli değil ve denetimler etkin bir şekilde yapılamıyor. Halk sağlığını ve gıda güvenliğini korumak için gıda güvenliğinden tasarruf olmaz diyerek denetimlerin de etkin bir şekilde yapılıp istihdamın arttırılması gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Bir kez daha mutlu yıllar dileyelim şimdiden sizlere de.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun.